İpimi teraziye yerleştiriyorum sanayi makinesi kullanımında. Daha sonra şuraya dikkat ediyorum. Şu kancadan mutlaka arkadan öne geçireceğim. Şurada üstte bir ip takma sistemi var. Alttan üste. Şurada bir küçük tansiyon var. Sadece arkadan öne geçirdim bakın. Çevirmiyorum. Sadece bu. Üstten alta devam ediyorum. Şuraya dikkat edin. Alttan üste. Tekrar alttan üste. Tekrar alttan çıkarıyorum. Burası iplik tansiyonu. Yani ipliğin gerginliği ve sıkılığını ayarlamak için. Oradan geçirip şöyle yukarıya doğru çektiğimde oturduğunu görmem gerekiyor. Ve şurada bakın bir yay gibi bir şey var. Daha doğrusu ince bir kanca. Oraya da ip mutlaka girmeli. Hani mesela şuraya geçirdiniz. Buradan almayın. Oldu mu? Mutlaka onun içine girmiş olsun. Sonra da şurada bir kanca var. Altından geçirdim. Şuradaki kancaya şöyle hemen oturtuyorum. O basit zaten. Ve burada makine hareket ettiğinde bir horoz. Diğer adı iplik verici. Onu da sağdan soldan sola doğru devam ediyorum. Ve bu kancanın simetriği de bu tarafta. Oraya da geçirdim. Alta geliyorum. Bakın burada da bir kanca var. Görüyor musunuz? Geçirdim. Son olarak iğnenin üstünde bir delik daha var. Önden arkaya geçirdim. Ve soldan sağa ipimi takıyorum. Şu iki parmak arasından da arkaya veriyorum. İplik takımı bu şekilde arkadaşlar.